Merhaba, merhaba. Hepinize merhaba. Bugün uzun zamandır istek alan bulmaca ile karşınızdayım. Çengel bulmaca. Ve tabii ki sakızım ve kalemim eşliğinde. Öncesinde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, başlıyoruz. Resimdeki oyuncu Uras Kaygılaroğlu. Uras Kaygılaroğlu. Evet. Sırayla gidelim bakalım. Öküz gözü. Öküz gözü Arnika. Evet. Klakson, klakson. Klakson korna. K O R N A korna. Müzikli jimnastik. Jimnastik. Artık pek jimnastik kullanılmıyor. Daha çok böyle fitness falan kullanılıyor. Eskiden aerobik denirdi. Yani hala kullanılıyor tabii ama genelde fitness falan. Zumba falan deniyor. Fedakarlık. Evet. Fedakarlık.
Özveri, özveri. Evet. Azalma. 4 harfli. Fire olabilir arkadaşlar. Hani fire verdik derler ya. Üretimde de böyle hatalı olanlara fire deniyor. Fire herhalde. Yüzün rengi. Ne acaba? Hani nevrim döndü derler ya. Nevir gibi bir şey mi olacak burası? Nevir gibi. Yüzün rengi. Beti benzer. Yani beniz derdim ben aslında buraya. Ama V var. Hadi bunu yanlış yapsam bu V. Bu doğru kesinlikle. O yüzden beniz olamaz. Yani ben gene nevir yazmayacağım ama. Harf çıksın bakalım. İlgi eki ki. Evet. Yüzün rengi nevir galiba bu ya. Kalkan balığı yavrusunu da bilmiyorum ki. Neyse nevir yazayım ben buraya. Şehirde halka açık bahçe. Bahçe, bahçe. Park mı acaba arkadaşlar? Şehirde, yani şehir içinde halka açık başka neresi var? Yeşillik yani orman falan olamayacağına göre bahçe diyor. Bence park. Evet bence park. Kalkan balığı yavrusu. Arpa. Tarpa. Zarpa. Karpa. Larpa. Ben bunu bilmiyorum galiba. Uyduralım mı bir şey buraya? Ben seviyorum. Hiçbir yere etkilemiyor ya bu harf. Sallıyorum yumuşak G bile yazdığım oluyor. Hadi parpa diyelim. Parpa salladım. Öyle bir şey var mı? Pampa gibi oldu. Eski Yunan'da halk meydanı. Ben bunu biliyordum galiba ya. Neyse harf bulalım. Bildiklerimizi yapalım da önce. Sonra ipuçlarından yavaş yavaş gideriz. Doğal tabii. 2 i ile T, B, I, T, A, B, I, I.
Çivit, çivit otu, Nil, nit, niz, nip. Bu galiba Nil'di ya. Daha önce çözmüştüm. Çivit, çivit otu. Nil yazalım bakalım. Şuraya bir bakalım. Dünyanın en tuzlu gölü. Lut. Megaton, M, T. Ud çalan. U, D. Evet, bunlardan emin olduğum için. Demek ki Lut da doğru, Nil de doğru. Burada bir yanlışlık yapmadık. Evet, devam ediyoruz. Ben de çengel bulmaca çözmeyi özlemişim bu arada. Bazı şeyleri falan unutmuşum hatta. O yüzden bu aralar biraz daha fazla çözebilirim. Bakalım. Kir izi leke. Sevgili. Normalde ağırlıklı olarak yar çıkar genelde. Sevgili, yar bulmacalarda böyle geçiyor ama bunlar biraz daha modern bulmacalar, bakacağız. Yavuklu gibi bir şey mi acaba? Sevgili. Yani istisnasız yar diye sorarlardı bunu. Sevgili manita. Olabilir mi acaba? Manita. Sığıyor aslında. Dur bakalım bir iki harf çıksın, yanlış olmasın. Sürekli, sonsuz, daim. Manitaya da uyuyor aslında. Daim. Sevide aşk olabilir mesela. Evet, buradan ilerleyelim. Sürekli, sonsuz. Yani daim, daima. Şuraya da manita yazalım. Sevgili. Manita. Evet. Sevi. Bence aşk yazalım buraya. Başka ne olabilir ki? A, Ş, G, aşk. Hareketi ve etkisi olmayan pasif. Pasif, nötr. Pasif. Aktif olmayan pasif. Etken, edilgen. Evet, edilgen. Bakayım, edilgen.
Evet. Hareketi ve etkisi olmayan pasif, edilgen. Böyle bazen bakın. Cevabını bilmediğim sorularda fikir yürütüyorum, bir şekilde çıkıyor. Çok duymadığım bir şeyse tabii değil. Yani duymadığım şeyler üzerinde fikir yürütemeyebiliyorum. Mesela kalkan balığı yavrusu. Buna daha önce denk gelmedim. Geldiysem de boş bırakmışımdır, bakmamışımdır. Evet. Onun dışında böyle bulunabiliyor. Evet. Bilgi. Yani veri olabilirdi ama iyi var. Aslında bilgiden veriyi karşılar mı onu da bilmiyorum. Bili. Bili de olabilir. Bilmekten bili. Mesela kurutulmuş ringa balığı, bu çok çıkıyor ama ben bilmiyorum. O yüzden bu kalacak. Avrupa'da yarımada. Hangi yarımada? Avrupa'da 1 milyon tane yarımada olabilir, bilmiyorum. Gitme işi. Gidiş. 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 Her gidişin bir dönüşü vardır. Evet. İş yapma. Bu edimden gelen edi olabilir. Güleceksiniz edi deyince ama. Eti bütü gibi. Eti bütü, eti bütü. Bunu da söylemesi keyifliymiş bu arada. Evet. Edimden geliyor. Edi. Bence öyle. Şimdi madenin değersiz kısmı. Maden rezerv olabiliyor. Madenin rezervi var. O rezervden çıkarılıyor. Ben bunu kesin biliyorum ama şu an aklıma gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Güzel, pek iyi. Rana. Bakın bazıları böyle eski bulmacalardan gelmiş. Evet. Hepsi yeni tarz değil yani. Başta, başlangıçta, ilkin. Evet, bunda harfler çıkmış. Çok zorlanmadık. İlkin. Afyon ilçesi. Dinar. Evet, D, I.
Boşken ilk aklıma gelmeyebilirdi ama bence bu dinar. Evet. Bakalım başka neler var. Ringa balığını bilemiyorum ama gözlemevi varmış burada. Bu arada biraz ben dağınık gidiyorum bulmaca çözerken. Hani böyle sırayla çok gidemiyorum. Hani başlayayım dedim ama. Fix şuradan başlarım veya bir oyuncu varsa tanıyorsam. Onun dışında dağınık gidiyorum aslında. Gözlemevi, rasathane, değil mi? Rasathane. Evet arkadaşlar, gözlemevi. Rasathane. Bir gün sizinle aslında bulmaca sözlüğümüzü yapalım. Kendimize ait. Bakın şu an geldi aklıma, bence güzel olur. Küçük bir defter alayım. Sırayla yazalım. Alfabetik sıralarız hatta. Şuna bili yazacağım ben. Bili. Nasıl bunu da bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. Sarhoş. Bilemedim ya. Biraz harf bulalım. Bedendeki manyetik alan. Şey mi ya bu? Aura gibi bir şey mi acaba? Bedendeki manyetik alan. Evet. Başka var mı sizin bildiğiniz acaba? Aura yazacağım ya. Yoksa sileriz artık, yapacak bir şey yok. Tulyum. Aslında elementlere hakimim ama tulyumun simgesi T, U mudur, T, M midir? Şimdi U olursa U, U iki tane yan yana. Çok mantıklı olmayabilir. M olursa Anadolu ile ilgili, Allah Allah. Ben bunları gerçekten duymadım. Ya bulmacı da görmedim. Anadolu ile ilgili. Doğu olarak düşünsem şark vesaire ama onu kastetmiyor. Sarhoş esrik mi diye düşünüyorum okuduğumdan beri de, dur bakalım.
Esrik. R olursa Rum. Rumi mi acaba ya? Hani şey ya, Anadolu'nun sultanı mıydı? Doğu'nun sultanı mıydı? Sultanı İklimi Rum deniyor. Oradaki Rum Anadolu'yu kastediyordu. Sultanı İklimi Rum kimindi acaba ya? Kimin? Bayezid'in lakabıydı sanırım. Daha doğrusu lakap değil, ona verilen ünvandı. O yüzden bakın burası Rum, Rumi gibi bir şey çıkabilir. Evet, Anadolu'ya Rum deniyorsa bu da Rumi'dir. Tulyum TM. Sarhoş esrik diyordum zaten. Buraya da uydu aslında. Bakın nereden ne çıktı görüyor musunuz? Tarih okumanın faydası bulmacada çıktı. Çizgi üzerinde olma bakalım iyi buraya uyuyor mu? Çizgi üzerinde şimdi çizgi. Bu da çizgi. Bunun üzerinde olma. Hiza gibi bir şey mi ya? Aslında mantıklı bence hiza bu. Evet. Görgüsüz de kabadır olsa olsa. Evet. Bence oldu. Rumi'ymiş burası. Rast getirememek. Harf çıkmasa bunu da yapamazdım da ıska. Hani denk getiremiyorsun, ıskalıyorsun falan derler. Iskalamak. Evet, Costa Rica'da bir yarımada. Ya biz ne çektik bu yarımadalardan? Bence önümüzde bir dahakine haritayla çalışalım. Haritayla çözelim yani. Bir göz rengi ela. Bu hiçbir zaman yeşil veya mavi olmaz. Veya siyah veya kahverengi. Hep ela. Daha servisi arar gibi bir şeydi. Arar. Ya bayağıdır çözmeci gerçekten unutmuşum. Kuzu sesi M. Şu biraz beklesin. İngilizce'de bayan Miss. Evet, kısaca.
Geminin rüzgar alan yanı. Ya bu denizcilik terimleriyle ilgili çok bilmiyorum ama bulmacalarda çözdüğüm kadarıyla işte. Orsa mıydı, orso muydu? Yani şu R'dir de şu kısmı hatırlayamıyorum. Orsa, orso. Bal yapan böcek arı zaten. R doğruymuş. Zehir, A, A, yumuşak G, I. Çabukluk, çeviklik. Çabuk. Atik, atik derler hızlı insana. Atiklik oluyor. Burası da dediğim gibi orsa oluyor. O değilmiş, orsaymış. Evet. Çabukluk, çeviklik. Atiklik. Evet. Mısır plakası şey. MS falan değil tabi, İngilizcesi galiba. Egypt, Mısır, Egypt. O zaman E, Egypt, E, T mi, E, G mi? Giresun'un G'si mi? Trabzon'un T'si mi? Şuradan bakalım. İnceleme. İnceleme. Tetkik olabilir mi? Tetkik. Bence tetkik ya. İnceleme. Araştırma falan olmaz zaten. Tetkik. Mısır plakası E, Egypt T'ymiş. Evet. Yanlışa mahal vermiyoruz bu sefer. Çok farkındaysanız inceleyip sık dokuyorum. Direkt yazmıyorum. Çünkü karalamayı sevmiyorum. Böyle saçma takıntılarım var. Sizde de var mı? Hatta böyle garip takıntılarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Değişik olur. Çünkü benim bir sürü garip takıntım var böyle. Paylaşmak isterim yani. Evet, eğilim. Bu şey ya çıkıyor. Trend. Trend, trend, trend. Evet. Verme, ödeme, ita, İ, T, A. Evet. Bu sefer bayağı çözdük ama ya. Yine hiç yoktan iyidir.
Estetik. Estetik. Ne anlamda acaba? Hani göze hoş görünen anlamında mı acaba? Estetik. Bilemedim. Bir de arkadaşlar ben bu ilçeleri çok bilemiyorum. Çok çıkan işte ne bileyim dinar gibi falan. Çok karşıma bulmacada çıkmıyorsa pek bilemiyorum. Mesela Burdur'un ilçesi diyor, Kastamonu'nun ilçesi. Kastamonu Tire olabilir ama ya. Değil mi? Doğru diyor. Ay rezil olmayayım bir de. Kastamonu Tire değil mi arkadaşlar ya? Tire. R olur burası. Estetik. Vergi mi acaba? Sergi mi? Ne bu? Tanık, şahit. Burası şahit, tamam. Bozma, zarar verme, ihlal olabilir mi acaba ya? İhlal olursa tire olur. Evet, şuraya ben bir tire yazayım. Buraya da ihlal yazayım. Estetik. İnanın hiç bulamadım. İki tane i de yan yana geldi. Atiklik doğru, şahit doğru. Estetik, bence bunlar doğru. Buna internetten bakacağım. Çok merak ettim neymiş. Artık bulmaca bittikten, videoyu kapattıktan sonra bakarım. Belki. Belki şiir olabilir mi arkadaşlar? Olamaz, radyum var burada çünkü. Radyum A. Şey, R A yani. Belki de şiar ya. Evet. Yiğitlik. Efelik falan diyecektim de mertlik. Yiğitlik, mertlik, mertlik, mertlik. Evet. İnandırma. Birini inandırma. İnandırıyorsun. Bakalım. Birini inandırmak, birini ikna etmek, ikna, ikna. Evet, bunlar zor değilmiş. Metamal.
Metal olmayan. Lise yıllarımıza geri dönüyoruz. A metal. Bu arada yanılmıyorsam A harfi de kelimenin başına gelince olumsuzluk eki veriyordu sanırım. Müsait, namüsait gibi sanki. Ben de kendimi TDK gibi hissettim şu an. Terbiyeli, nazik. Bilemedim. Kibar değil. Terbiyeli, nazik. Terbiyeli. Bası var burada. Bası tab. Fotoğrafları bastırmak, fotoğrafları tab ettirmek derler. Terbiyeli, nazik. Diban. Diban ne ya? Ediban, adiban, otuban. Allah Allah. Buraya bence sesli harf gelecek. Deneyelim A, E, I, I diye. Adiban, Ediban, Odiban, Ödiban, Udiban, Üdiban. Ay ben gerçekten bilmiyorum. Bu bence eski bir kelime arkadaşlar. Ya Farsça, Arapça öyle bir şey olabilir. Yani başka bir dilden geçmiş bir kelime olabilir. Bu kertenkelenin komik bir adı vardı. Bulacağım şimdi size. Hatta katıldığım yarışmada bana denk gelmişti bu. Harflerden bir şeyden bulmuştum. El öpen, el öpen. Evet. Ya böyle bulmaca uygulamaları çok oluyor. Oradan da bunlara aşina olabilirsiniz. Telefonda. Evet. Niçin, neden, niye olabilir? Niye? Niye olsun? Daha çok. Ziyade. Ziyade, evet. Ziyade olsun derler. Bakın ne kadar güzel. Daha da çoğalsın demekmiş. Şu an bunu fark ettik. Hani hep kullanırız ama ziyade olsun, ziyade etsin Allah deriz. Çoğaltsın anlamındaymış. Cezire bilmiyorum. Fikir de yürütemeyeceğim. Şimdi şu anda Elen, elin, Elan, Elon. Aa, bakın bunu da bilmiyorum.
Gerçekten. Şurası kilitlendi. Paylama azar. İtap mı? İtep mi? İtap desek. Hiç bilmiyorum ya, sallayacağım arkadaşlar. Bu itap diyeceğim buraya. Cezire. Hadi adı olsun burası da, burası da Elan olsun. <laughs> Belki tutmuştur zaten. Sesli harfler belli. Yani o falan olmaz herhalde. İtop diye bir şey olmaz herhalde. Evet. Terbil. Bence bu şey ya. Terbil. Edibane. Edep. Edepten edip. Edibane. Tamamen sallıyorum şu an. <laughs> Gerçekten bunu bulamadım. Burdur ilçesinde bulmuşuz neredeyse. Utak. Tutak mı acaba? Bilmiyorum. Eski Yunan'da halk meydanı. Bilmiyorum. Evet. Bence yine iyi çözdük. Ben şimdi bulamadıklarımı zaten internetten bakacağım. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Zaten daha bir sürü çengel bulmacam var. Hepsini çözeriz. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.